Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Uzun zamandır ne oynamıyoruz? Kızgın, çılgın, deli hocamızla ilgili bir oyunumuz vardı değil mi Zehroşko? Zehroşko en son ne yapmıştık? Yakalanmış mıydık? Ne olmuştu? Ben de unuttum. Aa, en son pilates yapmışız. Goril de yaptık. En son son bölümde kalmışız galiba. Hı, bak son bölümmüş burası.
Bu.
Yani güncelleme gelene kadar ki son bölüm herhalde. Öyle tahmin ediyoruz.
Yani bu oyun bitmiş mi?
Bilmiyorum, bakalım şimdi ne diyecek bize. Gel bakalım. Önce bir yapmaya çalışalım da bakalım neler çıkacak. Ne maceralar çıkacak. Bir tane yangın tüpü var burada. Ha, helyum gazı var. Oo, bunlar ne yapıyor kız? Bak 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 bak, hocamıza bak sen. Bak kırmızı halıda yürüyor. Hilmi dayı da orada bir şey yiyor.
Get rid of that. Fix that now. Chop chop.
Oo, bunlar ha bir şey yemiyormuş kız, not alıyormuş söylediklerini. Ne yapacağız acaba? Bir sürpriz. Nasıl bir sürpriz hazırlıyoruz? Helyum gazını bulacağız önce, değil mi?
Ne?
Helyum gazını bulacağız. O herhalde. Ha bunu bu. Zero. Bunu alacağız da ne yapacağız ki bunu? Bu. Bu. Bu hocamın kıyafetlerine diyor gazı sık diyor. Hocanın kıyafetleri diyor gazı gazla diyor. Gazı ver diyor hoca. Oo. Bak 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 burada ne var bak bak. Hih. Bu da burada ha, yakalanır mıyız? Kaçalım mı? Bunlar burada bir parti mi yapacak? Bunlar acaba evleniyor mu? Ne yapıyorlar Zehro? Şu tepeden bakalım mı? Partinin şeyi. Gel bir tepeden bakalım mı? Ay hoca da. Dayı da. Oo. Neymiş? Güzellik yarışması var herhalde burada Zehro. Biz buraya şimdi Allah içeri düştük kız. <laughs> Şimdi biz ne yapacak?
Daha iyi.
Ne yapacakmışız biliyor musun? Gidip bu hocamızın kıyafetlerine bu gazı sıkacakmışız. Ama nerede bu kıyafetler? Herhalde üst katta bir yerdedir, değil mi? Herhalde üst katta bir yerdedir yani. Onun üzerine onları sıkacağız.
Bir misafirimiz var, o da sinek.
Sinek mi var? Yine mi sinek var ya? Nerede bu sinek? Hep de bizim buluyor bu sinek. Nerede kız? Ben hiç görmüyorum.
Gördüm. Cidden.
Ciddi misin? Gel gel. Şu kıyafetlere bir gidelim. Şu kıyafetlere bir gidelim bakalım. Hocamızın spor...
Ben gitmek istiyorum.
Git hadi gel. Hocamızın spor salonundan dur. Bekle. Yürü bakalım. Hop. Açalım burayı.
Hoca da yakın geldi.
Yürü. Yok be. O yok da. O mutfakta. Hop zıplıyorum. O bekle şimdi. Şurayı bir geçelim.
Yürü yürü. Ha yürü sen. Evet. Tuvalete geldik. Hoca dışarı çıktı dışarı. Rahatız burada. Yürü. Yürü bakalım bunun kıyafetler neredeymiş. Yürü. Yürü bakalım yürü. Bunun bir odası vardı böyle. Heh, bakalım buralarda çıkacak bir şey.
Çıkmaz kesin çıkmaz.
Çıkmaz mı? Çıkmadı. Gel. Yürüsene kız, niye yürümedin?
Saygı.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Şimdi bize kıyafetler lazım. O kıyafetleri bulursak. Burada değil herhalde ya. Değil mi? Şunda olabilir mi? Hop. Burada değil. Hop gidiyoruz. Bir tuvalete daha geldik. Banyoya geldik. Evin her yeri tuvalet banyo maşallah. He? Evin her yeri. Buradan bir şey alacağız mı? Yok. Buradan bir şey almıyoruz. Belki de aşağı kattadır o şeyler. Bilmiyoruz ki. Hı? Olabilir mi? Olabilir mi? Heh, burası olabilir bence kıyafet odası. Bakıyoruz. Tabii tabii. He. Ama yatak odası burası. Burada kıyafet olur.
Tam.
Olmadı Zehro. Burada da çıkmadı be. Burada da çıkmadı Zehro. Artık burada da çıkmazsa bu kıyafetler nerede? He? Nerede bu kıyafet? Buradadır. Kesin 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 kesin. Haydi. Burada da yok.
Kesin değil, kesin değil, kesin değil.
Kız bunları nereye sakladı bu? Nereye koy? Aa, tekrar jimnastik odasına geldik. O zaman aşağı kata iniyorum. İniyorum çünkü burada çıkmadı yani.
Şuraya bak.
Buraya bakmadık mı? Baktık. Buraya da baktık be Zehro. O zaman aşağı kata. Allah hoca da orada. Hoca da orada yakalamıyorum. Gelirse pat diye yakalar bizi. Pat diye yakalar. Bakayım yukarı mı çıkıyor? Ha? Çıkıyor mu? Çıktı vallahi çıktı. Biz şimdi buradan kaçış yapalım. Çaktırmadan bir kaçış yapalım. Bunun kıyafetler aşağıda da var Zehro. Biz buradan gideriz ha. Hop. Aşağı kata nereden inelim? Şuralardan atlayınca ne oluyor?
Hadi atla.
Patırt kütürt düşmeyelim bu arada.
Ne düşme. Atla, atla ya.
Allah. İyi bari bir şey olmadı. Hop. Ah, şuraya girelim bakalım. Herhalde bunun bir kıyafetleri vardır burada yani. Bize burada da yatak odası var ya. Şuraya açalım bakalım. Yok. Aa bir dakika, o girişe koyuyordu ya. Oraya mı diyor acaba? Hani şu girişte askılıkta var ya kıyafetler. Onlara mı diyor? Şurası şurası. Ama bunlar kıyafet değil ki. Bize bunlar mı lazım? Bize bunlar lazım değil. Hayır bunlar değil ya. İniyor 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 iniyor. İniyor iniyor, yakalanacağız.
İndi bile, indi bile.
Yakalanırsak. İndi mi? Mutfağa gitti o. Mutfağa gitti, gel gel gel. Şuraya bakalım, şuraya bakalım. Biz buraya bakmadık. Buraya bakmadık. Hop açtık kapıyı. Koca bir elbise arıyoruz. Yine bulamadık.
Burada değil.
Yine çıkmadı bu elbise. Nerede bu?
Kesin burada değil.
Nerede?
Ben nereden bileyim?
Kesin burada değil midir? Ama Zehro sen de hocayı mı tutuyorsun? Burada mı? Bu ne?
Ben nereden bileyim?
Değil. Allah Allah. Bir kıyafeti bulamadık be.
Hoca nereye sakladıysa orada.
Nereye sakladıysa oradadır. Hoca da buradadır. Hoca nerede? Hoca nerede kız?
Hoca ortalıkta gezerken bir nasıl bulalım?
Koskoca evde kıyafeti bir yere koymuş. Değil mi? Hadi bakalım. Burada da çıkmadı. Burada da çıkmadı. Mutfakta da olacak hali yok ya Zehro. Aa bir dakika, şeye koymuş olabilir mi? Depoya, alta. Yok artık.
Yok artık.
O kadar da değildir yani, değil mi Zehro?
Yok artık.
Ha, o saçma olur ya, oraya da koyduysa çünkü. Bence saçma olur. Aha hoca orada. Hadi mutfağa da bakıyorum ha senin için. De mutfak çok saçma olur ama şuradan aşağı inebiliriz ya. Gel. Şuradan iniş oluyordu sanki, değil mi? Hayır ya, buradan çıkış oluyormuş. <laughs> Biz aşağı inelim bence şeye. Şu bodrum kata inelim. Orada da yoksa yani ne yaptı bu kıyafetleri? Sakladı mı bizden? Ne yaptı anlamadım.
Sattı mı yoksa? Yoksa birine mi sattı?
Saat bence buralarda falandır ya artık. O kadar da değil yani. Aa. Zehro senin dediğin gibi.
Bir yere bakar mısın?
Nereye bakayım söyle.
Yerlere.
Vallahi yere de bakıyorum. Bu nereye koydu bunu? Sandık falan var mı acaba?
Aha.
Aha burada sandık değil ama.
Aha baba.
Nerede? Aa, bu değil ki bir şey.
Aha.
Bu bir şey değil ki. Bu nerede? Nereye saklı?
Bak kapıyı açsana. Kapı var orada.
Hangi, ne açılmıyor. Kapı açılmıyor ve çok kötü.
Stay out of my house, you little brat!
Ah, bizim benim evimde de ne arasılıyor? Ne yapayım?
Sen de bizim evimize geliyor.
Peki acaba bu güzellik o şeyin olduğu yere koymuş olabilir mi kıyafet? Hani dışarıdaki yere Zehro.
Bak konuşacağın hocaya bak.
Hocayı gördüm. Kaçmaya çalışıyor şu an. Kaçmaya çalışıyor. Ya şey olabilir mi acaba? Acaba bunun üstüne mi sıkacağız?
I will punish you, you little rascal!
Hayır, acaba bunun kendi üstüne mi sıkacağız şimdi gelince? Üzerimize gelecek, onun üstüne mi sıkacağız? Ama şu şeye bir bakalım. Bak o mekan vardı ya, oraya bir gidelim. Gel gel. Orada yoksa of ne güzel yer yapmış. Bir şey deneyeceğiz.
Hangi mekan?
Burada bir yerde mi acaba bunun kıyafeti? He?
Çık o zaman görelim.
Olabilir mi? Buna çıkamıyorum ki. Allah. Eyvah.
Eyvah.
Aa, yakalandım mı? Buna da yakalanmamamız gerekiyormuş ya Zehro. Öteki bölümde görüşürüz çocuklar.
Görüşmek üzere.
Kıyafete gazı sıkamadık ama deneyeceğiz. Bence o hoca gelecek, onun direkt üstüne atacağız yani gazı herhalde.
Oh.
Çünkü kıyafet bulamadık hiçbir yerde. Öteki bölümde bakacağız kıyafetler nerede. Tamam mı?
Bye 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 bye.
Görüşmek üzere.